Çok alellikle ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi, bir karakterin kalıtımdan 2'den daha fazla çeşit gen etkilidir. Evet, doğru. İkincisi, diploid canlıda bir karakterin kalıtımdan sorumlu 2 gen bulunur. Evet, bu da doğrudur. Üçüncüsü, diploid canlıda alel genlerin tamamı aynı kromozom üzerinde bulunur. Diploid canlılarda homolog kromozomlar üzerindedir. Alel genler bunlar da aynı kromozomda değil, farklı kromozomdadır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Açıklamaların hangileri doğrudur diye sorulduğundan 1 ve 2 doğru olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda verilen karakterlerden hangilerinin kalıtımı çok alellik ile sağlanır şeklinde sorulmuştur. Çok alellik 2'den fazla alelin bulunmasıdır. Evet, 1'e baktığımızda insanda A, B, 0 kan grubu sistemi, A aleli, B aleli ve 0 aleli. Dolayısıyla 3 alel vardır. Dolayısıyla çok alelliktir. İkincisi, insanda MN kan grubu M ve N alelleri vardır. Dolayısıyla 2 alel çok alellik değildir. Bezelyede tohum şekli düzgün ve buruşuk şeklinde özellikler vardır. Dolayısıyla bu da 2 aleldir. Bundan dolayı çok alellik değildir. Bizden istenen ise hangilerinin kalıtımı çok alellik ile sağlanır diye sorulduğu için evet, cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur. A Rh pozitif bir kadınla B Rh pozitif bir erkeğin evliliğinden 0 Rh negatif kız çocukları olmuştur. Buna göre bu ailenin 3. çocuklarının AB Rh negatif kız olma ihtimali aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Evet, anne ve babanın fenotiplerini biliyoruz. Genotiplerinin tespitinde çocuklarına bakarak tespit edelim. A Rh pozitif, yani bu şekilde gösterim yapıyoruz. Bir kadın ile B Rh pozitif, yani bu da bu şekilde gösterim yapıyoruz. Yani bunun homozigot, heterozigot olup olmadığını bilmiyoruz. Yani AA A0 ya da BB B0 ya da büyük R büyük R ya da büyük R küçük olup olmadığını bilmiyoruz. Çocuklarının yani 0 0 küçük R küçük R olduğu belli. Çünkü 0 kan grubunun genotipi 0 0, Rh negatifin genotipi de küçük r küçük r'dir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman sıfırlardan birini annesinden birini de babasından alır. Dolayısıyla A0'a B0 şeklinde olur. Küçük R'lerin birini annesinden birini babasından aldığı için küçük r küçük r şeklinde olur. Dolayısıyla anne babanın genotipini tespit etmiş olduk. Buna göre çaprazlama yaparsak AB A0, B0, 0, 0 bireyler oluşur. RH durumuna baktığımız zaman büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R şeklinde genotipler oluşur. Bizden istenen ise AB, RH negatif ve kız olması isteniyor. Buna göre AB olma olasılığı buradan 1 bölü 4'tür. Dolayısıyla 1 bölü 4 yapıyoruz. RH negatif olma olasılığı bu da 1 bölü 4'tür. Kız olma olasılığı da 1 bölü 2'dir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman evet 1 bölü 16, 1 bölü 32 olur cevabımız. Cevap da bundan dolayı D şıkkı olur. Diploid bir canlıda bir karakterin kalıtımından sorumlu genler ve bu genlerin baskınlık durumu A1, A2 baskın, A2, A3 ile eş baskın şeklindedir. Yukarıda genotipleri verilen iki bireyin çaprazlanması sonucu 1, 2, 3 açıklamaların hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, çaprazlama sonucunda A1, A2 yani şöyle yazalım. A1, A2, A1, A3 olur. Ve bu da A2, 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 A3 olur. A1 fenotipi bireyin oluşma ihtimali %50'dir. Evet, burası A1'dir. Burası A2, burası ise eş baskınlıktan dolayı A2, A3'tür. Dolayısıyla %50'dir. Doğru. İkincisi 3 farklı fenotipe sahip birey oluşur. Evet, A1, A2 eş baskınlıktan dolayı A2, A3 yani 3 farklı fenotip oluşur. Doğru. 3'te ise A2 fenotipli birey homozigot veya heterozigot genotipli olabilir. A2 birey burada homozigotlu olarak verilmiştir. Heterozigot olamaz çünkü A2, A3 ancak eş baskınlıkta olur. Dolayısıyla A2 fenotipli birey sadece homozigot olduğu için bu ifade yanlıştır. Açıklamalar hangileri doğrudur diye sorulduğu için 1 ile 2 doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Kan grubu genotipleri verilen ebeveynler 1, 2, 3 numaralandırılan fenotiplere sahip çocuklardan hangilerine sahip olamaz şeklinde sorulmuştur. Evet, bunları çaprazlarsak AB ile A0'ı, dolayısıyla AA, A0, AB ve B0 şeklinde oluşur. RH durumuna bakarsak da buradan da büyük R küçük R ile küçük r küçük r yani RH pozitifle RH negatif oluşur. Buna göre birinci çocuk AB RH pozitif kız olma olasılığı, evet AB oluşabilir, RH pozitif oluşabilir ve kız da oluşabilir. Dolayısıyla sahip olabilir.
2'ye baktığımız zaman B RH negatif erkek. Evet, B oluşabilir. RH negatif de oluşabilir ve erkek de oluşabilir. Dolayısıyla eliyoruz. 3'te ise 0 RH pozitif kız. Evet, 0 oluşamaz. Dolayısıyla RH pozitif ve kız oluşsa da 0 oluşamadığı için dolayısıyla bu oluşamaz diyoruz. Bizden istenen ise numaralandıran fenotiplere sahip çocukların hangisine sahip olamaz dediği için evet 3'e sahip olamaz. Cevabımız da yalnız 3 B şıkkı olur. X bireyi al yuvarlarında sadece A antijeni bulunur. Plazmasında anti B bulunur. Y bireyi al yuvarlarında A antijeni bulunmaz. Plazmasında anti A anti B bulunur. Buna göre X ve Y bireylerin kan grubu genotipleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Evet, X birey için al yuvarlarında sadece A antijeni varsa A kan grubudur. A kan grubu birey AA ya da A0 olabilir. Y birey ise antijen bulundurmuyor. Plazmasında anti A anti B bulunuyorsa dolayısıyla 0 kan grubudur. Ve bu da 0 0 olabilir. Dolayısıyla Y 0 0, X ise A0 ya da AA olacak. Evet, C şıkkında A0 verilmiştir. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. Evli bir çiftin kan grupları belirlemek için kan grubu testi yapılıyor. Buna göre bu anne ve babanın doğacak çocukları 1, 2, 3 genotiplerinin hangilerine sahip olabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, anneye bakalım. Anne ve babanın genotiplerini tespit edelim. Anti A'da çökelme olmuş. Dolayısıyla A kan grubu yani A antijeni vardır. B anti B verilmiş, çökelme olmamış. Dolayısıyla anne A kan grubudur. RH'da çökelme olduğu için RH pozitiftir. Baba anti A'da çökelmiş, anti B'de çökelmemiş. Dolayısıyla baba da A kan grubudur. RH'da çökelme olmadığı için RH negatif diyoruz. Dolayısıyla anne için A0'a büyük R küçük R şeklinde, baba için de A0'a küçük r küçük r şeklinde değerlendirirsek, evet buradan oluşabilecek durumlara baktığımız zaman A0 A0 çaprazlandığında A0 AA ve yine A0 0 0 olur. RH durumuna baktığımız zaman büyük R küçük R ile küçük R küçük R çaprazlama neticesinde olur. Dolayısıyla 1'e bakarsak B0'a büyük R küçük R, evet B0 olmaz. Sahip olabilir dediği için eliyoruz. 2'de AA küçük R küçük R, evet AA küçük R küçük R olabilir. 3'te ise 0 0 büyük R küçük R, evet 0 0 büyük R küçük R olabilir. Buna göre bu anne ve babanın doğacak çocukları 1, 2, 3 genotipten hangilerine sahip olabilir diye sorulduğu için 2, 3'e sahip olabildiğinden cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıda 3 farklı ailedeki anne ve babanın kan grubu genotipleri verilmiştir. 1, 2, 3. Buna göre numaralandırılan ailelerin doğacak çocukları ile anne arasında kan uyuşmazlığının görülme ihtimali arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. Evet, kan uyuşmazlığı durumunda anne RH negatif, çocuk RH pozitif ve baba da RH pozitif olması lazım. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman anne A0 RH pozitif, baba B0 RH negatif. Dolayısıyla burada kan uyuşmazlığı 0 diyoruz olasılığı. 2'ye baktığımız zaman RH durumuna RH negatif, RH pozitif. Evet, çaprazlama yaparsak anne küçük r küçük r ile büyük R küçük r. Evet, doğabilecek çocukların durumu büyük R küçük r küçük r küçük r. Yani RH pozitif olma olasılığı %50'dir. Dolayısıyla burada kan uyuşmazlığı %50 olasılıktır. 3'e baktığımız zaman küçük r küçük r ile büyük R büyük R'yi çaprazladığımızda doğacak çocuklar büyük R küçük r, yani RH pozitiftir. Yani %100 RH pozitif olduğundan dolayı kan uyuşmazlığı da %100 olur. Dolayısıyla bizden istediği işte anne çocuk ile anne arasındaki kan uyuşmazlığının görülme ihtimali arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir dedi. 3, 2, 1 şeklinde sıralanması lazım. Cevabımız da D şıkkı olur. AB RH pozitif genotip bir anne ile B0 küçük r küçük r genotipli bir babanın 3. çocuklarının AB RH pozitif fenotipli kız olma ihtimali aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, AB büyük R küçük r ile B0 küçük r küçük r'den doğabilecek kız çocuğunun yani AB RH pozitif olma olasılığı bizden isteniyor. Öncelikle AB B0'ı çaprazlamasını yaparsak doğabilecek bireylerimiz AB olabilir, A0 olabilir, evet BB, dolayısıyla B0 olabilir. RH durumuna baktığımız zaman büyük R, küçük r, küçük r, küçük r şeklinde olabilir. Dolayısıyla bizden AB olasılığı istediği için AB olma olasılığı 1 bölü 4. Dolayısıyla RH pozitif olma olasılığı buradan 1 bölü 2. AB RH pozitif ve kız olma olasılığına baktığımız zaman evet 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2, kız olma olasılığı 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla 1 bölü 16 cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Diploid bir canlı türünde bir karakterin kalıtımından sorumlu genler ve baskınlık durumu A1 A2'ye baskın, A2 ile A3 eş baskın şeklindedir. Buna göre bu canlı türlerinin bireylerinin sahip olabileceği genotip ve fenotip çeşidi sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde soru. Evet, öncelikle genotip çeşidini n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden buluruz. N alel sayısıdır. Yani 3 alel var. 3 çarpı 4 bölü 2'den evet buradan 6 çeşit genotip bulunur. Dolayısıyla genotip çeşidi 6 işaretliyoruz. Fenotip ise A1, A2, A3, yani bir de eş baskınlık var. Yani 3 artı 1 işte 4 çeşit, evet, fenotip var. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı olur.